Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi seçimler yanaştı. Oylarınız benim. Ona göre yani. Sağa sola sakın oy vermek yok ha. Siz bana oy vereceksiniz ki ben de hizmet edeceğim yani.
Selamünaleyküm Sayın Vekilim, hoş geldin.
Aleykümselam Sayın Muhtar, ne haber, ne var ne yok ya?
İyi efendim, hoş geldiniz. Ne zaman geldiniz?
Bugün geldim.
He, iyi.
Nasıl, ilgileniyor musun, hizmet verebiliyor musun? Eksik falan yok değil mi?
Yok yok, Allah'a şükürler olsun. Her şeyimiz hemen hemen tamam. Yalnız bir iki tane eksiğimiz kaldı. Onlar da sizin sayenizde inşallah halledersiniz diye düşünüyorum. Onun için geldim onları size söyleyeyim diye.
İki eksiğiniz var.
Heh.
Birincisini bir anlat bakayım, nedir?
Birincisi şey vekilim, yani biz köylü toplanmıştık, para toplamıştık da bir sağlık ocağı yaptık.
He.
Yalnız sağlık ocağı içine doktor olmadığı zaman dört duvar, hiçbir işe yaramıyor. Doktorumuz yok, ambulansımız yok. Yani bu da siz bir şey yapsanız, araya girseniz de bir doktorla ambulans gönderseler buraya. Çünkü gece hastamız oluyor, gene taksi tutup çarşıya götürmek zorunda kalıyoruz. Yani hiçbir işimize yaramıyor.
Anladım. O kolay. Onu hemen hallederim.
He.
Şimdi hemen Sağlık Bakanı nereye? Tamam mı? Hemen göndersinler onları. Tamam mı?
Hemen halleder mi?
Tabii tabii. Alo. Selamun aleyküm. He, hemen tanıdın beni değil mi? Ben şimdi köydeyim. Köye geldim. Köyü biliyorsun. Heh. Şimdi bu köyde bir sağlık ocağımız var. Doktoru yok. Bir tane de ambulans lazım. Bunları hemen acilen gönderiyorsun doktorla ambulansı. Tamam mı? Bugün yola çıksınlar ha. Hadi bakayım. Hadi. Geldim mi uğrarım sana. Sağ ol, sağ ol. Geldiğimde görüşürüz. Tamam. Tamam, hallettim onu.
He.
Bugün yola çıkar. Hiç merak etme muhtar.
Yok, merak etmeyelim zaten.
Peki bu ikinci sorununuz neydi?
Ya GSM operatörleri buraya direkt tıkmamışlar da bizim burada cep telefonları çekmiyor.
Nasıl? Selamun aleyküm.
Aleykümselam. O Temel Aga, hoş geldin. Ne haber?
<laughs> İyi, ne var ne yok?
İyi ya, biraz başım ağrıyordu da öyle.
Bana bak. Ha şimdi kapıda şahane bir tane lüks bir araba gördüm. Kimindir? Dikkatimi çekti de yani.
Nasıl kimindu? Benim kapıda olan araba kimin olur?
Şimdi ya senin miydi?
Herhalde benim de. Yeni aldım onu.
Ulan sen de para ne ara? Nasıl aldın o arabayı? <laughs> Nereden buldun oğlum parayı sen? Bize de biz de bakalım da.
Ya o herkese nasip olmaz öyle.
Nasıl yani?
Ula bak. Geçen işten çıktım.
He.
Hava nasıl soğuk biliyor musun? Yağmur, ipislak su olmuşum. Durakta otobüs bekliyorum.
Otobüs durağında.
He. Ulan ne minibüs geliyor, ne otobüs geliyor. Yani resmen aile var ya, tir tir titremeye başladım. O sırada bir baktım, lüks bir araba geldi. Camı açtı.
He.
İçinde nasıl bir karı var biliyor musun?
Karı mı?
Nenem la ilahe illallah. Ha böyle var ya, bir içim su.
Ne dersin?
He. Dedi beyefendi dedi, isterseniz dedi gideceğiniz yere kadar götüreyim sizi.
Şansa bak.
He.
Yani seni yani.
He beni.
Durakta başka kimse yok muydu?
Baktım o zaman. O ki öyle dedi, etrafıma bir baktım, ulan baktım benden başka kimse yok.
He.
Hemen bindim arabaya. Öyle başladık gitme. Arabanın içi de bir sıcak biliyor musun? Anca buzum çözülmeye başladı. Öyle sohbet, muhabbet derken baktım böyle işsiz bir yerlerden gidiyor, böyle bir ormanlık yere gittik. Arabayı stop etti.
Allah Allah.
He.
Dur bakalım ha.
Baktım hemen arkadan fermuarını indirdi. Kırmızı da bir mini etek giyiyor.
Kırmızı mini etek mi?
He.
He.
Mini eteğini hemen çıkardı.
Allah Allah.
He. Dedi, iste benden ne isterse senindu.
Ha işte benden ne istersen senindir he mi?
Ne isterse dedi senindu. He, ben de arabasını aldım.
Ula iyi yaptın. Zaten o etek sana hiç yakışmazdı.
Değil mi?
Ula bana bak.
He.
Senin böyle bir rahatsızlığın vardı böyle. Uyuyamaydın, profesörlere gidiydin. Ne oldu o iş? Nasıl düzeldin mi bari?
Allah'a şükür. Şeytan kulağına kurşun hiçbir şey kalmadı be.
Nasıl profesör tedavi etti seni yani, he mi?
Ulan yok ulan ne profesörü ya.
Nasıl oldu peki?
Ya biliyorsun da ben şimdi gece uyuyamadım sabaha kadar.
He.
Zannedeydim ki işte yatağın altında birisi var. Şöyledi, böyledi, böyle hep kafamı böyle kurcalayan şeyler oluyordu. Gittim profesöre, psikolog. Dedi bana ne oluyor abi? Dedim hocam böyle böyle bir durum. Yani akşam dedim yatıyorum.
He.
Sabaha kadar uyuyamıyorum. Niye dedi? Dedim hep düşünüyorum ki acaba yatağın altına biri mi var?
He.
Dedi bana oğlum onun kolayı var dedi ya. Dedim nedir hocam? Dedi ki akşam dedi eve gittiğin zaman dedi yatağın altına yat dedi.
O dedi endişenden dedi kurtulursun. Çıktım yatağın altına yattım. Ertesi gün tekrar gittim ha. Dedim hocam bu olmadı. Dedi nasıl olmadı? Dedim yatağın altına yattım, bu sefer de düşünüyorum ki acaba üstüne biri mi var?
Ya gene o kafan orada yani.
Abi canım benim dedim uykularım kaçtı. Dedi ki kolayı var dedi. Bana dedi 10 seans tedaviye geleceksin. Dedim hocam bu seans means ne oluyor? Dedi ki haftada bir geleceksin.
He?
Bir saat ben seni dedi tedavi edeceğim dedi. Bu dedi bir seans oluyor dedi. Yani 10 hafta bağa geleceksin.
Anladım.
Peki dedim hocam yani para bir şey ver. Ya dedi seans başına dedi 1 milyon.
1 milyon çok para ya, 10 seans.
Ha, şimdiki para 1000 lira var ya.
1000 lira, 10.000 lira ya.
10.000 lira.
Büyük para ya.
Ha, onun için bir şey değil ya. Ya bir de diye yani 1000 lira değil yani.
He.
Ulan çıktım dışarıya, aklım başımdan gitti. Ulan ben bu parayı nereden bulacağım? Yoksa gece gözüme uyku girmeye bütün günüm haram oluyor. Gittim kahveye oturuyorum. Bir de çay söyledim. Öyle düşünüyorum. Ben bu 10 bin lirayı nereye bulurum? Ben bu 10 bin lirayı nereye bulurum? O sırada bizim Fevzi abi geldi. Dedi, torun dedi hayırdır dedi. Bir sıkıntın mı var dedi. Dedim Fevzi abi böyle böyle durum. Ne dedi, 10 bin lira mı istedi senden? Dedim ha. Oğlum dedi onun kolayı var dedi, bedava. Dedim nasıl? Dedi bak oğlum dedi git eve. Karyolanın dedi bacaklarını kes.
He?
Yatağa dedi ede yerilen bir. Sen üstüne yattığın zaman altına zaten kimse sığmayacağı için dedi. Öyle bir endişen olmaz. Ula gittim yattım.
Hayırlı bacaklarını kes tut.
Tabii canım önce karyolanın bacaklarını kestim ettim onu yerle bir yattım aşağı.
O olay kafanda silindi gitti yani.
Ertesi akşam bir daha uyandım.
He.
Uykuya da hasret kalmışım ya.
He.
Yani oydu o ha. O işten sıvırdım yani.
He, kurtardın.
Kurtardım canım kurtardım. Aradan 2-3 ay geçti.
He.
Çarşıda rastladım hocaya, o profesöre.
He.
Dedi bana ulan dedi, hani dedi geceleri dedi uyuyamıyorum uyuyamıyorum falan dedin dedi. Tedaviye de dedi gelmedin dedim. Vallahi hoca ben o işi çözdüm. Dedim nasıl çözdün? Dedim böyle böyle bizim bir Fevzi abi var dedim. Böyle böyle öneri verdi bana dedim. Oydu o dedim. Ondan sonra da dedim sağ kelma lüzum kalmadı.
Ne oldu sonra? Ne bize dedi mi sonra?
Ne diye? Fevzi abiden randevu aldı. Fevzi abiyle şimdi o görüşüyor.
Nasıl? Saat kaç oldu, bizim vaktimiz de yanaştı. Havaalanına yetişecek ya. Ya bir arayayım bakayım ya.
Alo. Ha, uşaklar selamun aleyküm. Ben Temel Gargariş. Biliyorsun numaram orada kayıtlıydı ya. Havaalanına gideceğim de acil bir taksi lazım bana. Geç kaldım. Ne kadar açalım? 10 dakika? Tamam sağ ol, Allah razı olsun. Hadi görüşürüz uşaklar.
Temel Bey.
Oo, geldin mi torun? Gel gel gel. Gel.
Buyurun, taksi istemişsiniz de.
He. Havaalanına kaç paraya gidersin?
Ya, gerçi taksimetre açıyoruz ama yani aşağı yukarı 250 liraya giderim yani.
Ha, 250 lira he mi?
He.
4 tane de valizim var. Onları kaç paraya getirirsin?
Ya, valizleri bedava götürürüm.
Öyle mi?
Ha.
O zaman sen valizlerimi getir, ben metrodan gelirim, tamam?
He? Ya Temel emice ne iyi ettin de geldin ya?
Eyvallah, eyvallah. Heh.
Yanına bir şey pusçut musçut yer misin?
Ha, yok, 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 yok.
He?
Yok, yok, gerek.
Şeker?
Yok, şeker de istemem ya. Otur, otur ya.
Şeker iyi bir şey değil zaten ya. Ben de epey zamandır şeker meşer koymuyorum çaya.
Ben de genelde kullanmam zaten.
Ya bana bak.
Ha.
Kaç sene oldu İstanbul'a geleli?
Ben İstanbul'a geleli tam 52 yıl oldu.
52 sene mi oldu?
Tabii tabii.
Sen uşaklıktan gurbete çıktın o zaman.
Ey gitti. Herhalde.
Vay be.
Çocuktuk. Geldik buralara.
Eskiden değiller ki yani gelmek birkaç gün süreydi falan, öyle miydi yoksa?
Otobüsler benim zamanımda 24 saatte geldiler.
O zaman şimdi zaten 18 saatte ama radar madar var diye yani.
Ha, tabii şimdi öyle yollarda radar falan olmasa 14 saatte düşer buraya otobüs.
He, doğru diyorsun.
Ya tabii canım.
Demek ki bir 10 saatlik yolun bozukluğuna göre. Ne?
Tabii önceden yol mu var idi? Önceden yol yok. Bir şey yok. Çakal yolları. Vardı bir Armonik'ten, Trabzon'dan yol, Armonik Dağı'na böyle çıkardık. Döne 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 döne. Oradan sonra inerdik Giresun'a.
Ha, sahilden direkt yol yoktu.
Yok yok yok. Armonik Dağı. Yüksek bir dağ oluyor. Hep viraj virajdı böyle viraj. Hesap et, otobüs Virajı alamazdı yani.
Nasıl yani?
Yok, o zaman otobüslerin direksiyonları turu da yok.
Ha, o şey eski kara direkt.
Oo tabii tabii, 3-4 defa otobüs geri geldi. Bir vites de geri gel, dön, biraz daha geri gel, har har öyle tamam. Virajı öyle dönerdiler.
O zaman adamlar 24 saate iyi geliyordu.
Ya eski şoförleri de şoför oğlum, şimdiki şoförler şoför değil ki.
Değil mi?
Tabii.
Şimdiki şoförler ancak şey selektör şoförü değil ya.
Yok ya, şimdiki şoförler çivada ya. O zamanki şoförler şoför ki o yollardan gider gelirdi o insanlar, o şoförler. Neler çekmişler. Gece uyursun ha böyle otobüste uyursun, bakarsın çum! Lastik patlamış.
<laughs> Hey.
Tabii. İnerdiler o şoförler aşağıya. Kar, kış, sök, lastik sök, o pijon sökülmez. Geleceksin kazmalarla jant çıkaracaksın, şambreli çıkaracaksın.
Ha, şamyenli lastikler o zaman o.
Herhalde, herhalde, tabii. Ondan sonra şey vardı, o şambrellere yama yapardılar. Yamalar vardı.
Her şeyi kendileri yapıyorlar.
Tabii yama, yapıştıracaksın yamayı. Şambrele, ondan sonra en az kaldı neye? 4 saat.
Şimdi şey, alo yol hizmeti.
Tabii o zaman ne yol hizmeti? <laughs> Hangi yoldan bahsediyorsun? Hangi hizmette? Biz öyle çaldık buraları oğlum.
Vay be.
Sen ne diyorsun ya?
Peki gene direkt buraya otogara geliyordunuz değil mi?
Gidek. Hı?
Otogara.
He, o zaman otogar nerede? Topkapı'da.
Nasıl yani?
Ha burada, Topkapı'da. Otogar burada.
Ha bu büyük otogarlar yok.
Ulan yok oğlum, ne yolu ha buraya Topkapı'ya geldik. Geldik ha burada enersin otobüsten bütün kurnazlar kollar.
Niye?
Ya, hep böyle oralar dolandırıcı.
Uy.
Yani kollarlar otobüsten hangi saf inecek? İlk defa gelir İstanbul'a da.
He, parçalayacaklar onu.
Abi, kollarlar böyle bakarlar saf hangisi hemen anlarlar onu gözünden. Otobüsten indiğin gibi böyle sanki şeye inmişsin. Tamam mı? Hemen kurnaz anlar onu. Oo!
Bu ilk defa geliyordu yine.
Tabii kurnaz anlar onu hemen çalıyor. Oo Emice hoş geldin. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Sen de iyiyim torun, ne var ne yok. Beni tanımadın mı Emice ya? Ulan sen kimsin? Ya beni tanımadın mı ya? Köyde Hasan'ın uşağı da. Ulan hangi Hasan? Ya bu hangi ne der bu? Ya beni tanımadın şimdi. Ya gel Emice orada bir çay diyeyim sana ya. Ya işte turuşam da valizim var, çuvallarım var. Ya onlar dursun orada, alırsın onları. Gel bir çay diyeyim sana. Getir seni çay içmeye, arkadaş öbür tarafta çuvalını valizini al gider.
O da garibim ne memleket gibi zannedeydi.
Tabii ya.
Memlekette kim şey dedi.
Tabii. Yıllar geçti, biz de aldık buraları kurnazı yani. He.
He. Senin başına geldi mi öyle bir şey?
Tabii gelmez olur mu?
O zamanlar işte kalmışım burada, o zaman Fatih'te kalıyorum. Geçtim şeye, bu Büyükçekmece tarafına.
He.
Otobüsler de Büyükçekmece otobüsleri de o zaman işte o bu Topkapı'dan yolun kenarından kalkaya yani.
Ha, merkez orası.
He.
Otobüste bütün Anadolu'dan otobüsler oraya gelir. Oradan da minibüs otobüsler oradan dağıtıyor.
He yani o zaman Büyükçekmece otobüsleri de oradan kalkaya yani.
Ha.
Büyükçekmece'ye giden otobüsler işten çıktım da. Gece saatte 11-11.30 gibi yani. Orada paragalar var, bu elbise satardılar o zaman bu Topkapı otogarın oralarda.
Hmm.
Bütün kurnazlar, üçkağıtçılar hep oralarda.
Baraka tayfası.
Yan kesiciler. Tabii hep oralarda. Baktım o aradan çıktı bir tane geldi. Tam otobüse bineceğim. Elinde bir saat var. Dedi bana, abi dedi, yurt dışından geliyorum dedi, havaalanında dedi, paramı çaldılar dedi de, ha bu saati dedi bozduracağım dedi, altındır dedi.
Ha.
Dedim ki de saat 11-11.30'da burada kuyumcu bulamazsın yani. Yok mu abi dedi, tanıdığım bir kuyumcu burada. Dedim yok, buralarda kuyumcu. Sen dedi vereyim sana dedi, sen bozanı dedi. Dedim ha bak arkada dedim kuyumcular var. Gördüm onu oradan gelirken, anlar mısın?
Barakaların orada mı?
Tabii oradan geldi çünkü. Kurnaz ya beni saf gördü. Saati satacak bana yani. Altın niyetine yani.
Halbuki hikaye.
Ya ne, tabii ya bir krem kabağı da.
Telmaşa.
Dedi abi oya pozarlar mı? Evet dedim, orada bir sürü kuyumcu var dedim. Şimdi oraya baktım, tekrar geldiği yere doğru çıktı. Ya bir <laughs> saf buldu mu bulmadı mı bilmem. Ben bindim otobüse çıktım.
İlla ya 10 tane olta atar da işte bir tanesini tutturdu mu yetiyor da.
Ya Allah Allah. Ya bura İstanbul. Oğlum burada burası İstanbul ya.
Şimdi gene vardır öyle yerler abi.
Olmaz olur mu? Var da bir canım, olmaz mı ya? Olmaz mı? Bir gün şimdi abla şey, sokakta şey izliyorum. Bu sokakta var ya hani pul, karaya al paraya yapardılar.
Ha bir de onlar varmış şeyde Eminönü tarafında falan çok olurmuş o Galata Köprü.
Oğlum bir sürü, bir sürü. Bir baktım bir kalabalık var. Ben de merak ettim bakayım. <laughs> Tabii.
<laughs> Ne oluyor?
Bakayım dedim ne oluyor, ben de bakayım burada şimdi o işi yapan orada. Dedi abi dedi sen dedi, burası sana yaramaz dedi ya. Kurnaz olduğumu anladı herhalde. Burası dedi sana yaramaz abi dedi, sen dedi uza dedi be.
Burada düzeni de bozarsın ayağı.
Yani. Ya adam gözünden anlayanı zaten.
Saf oldu mu içeri çekiyor.
Tabi saf oldun mu sen tabi çekmesine gerek yok. Atlayasın zaten. Kazanırım diye. <laughs> Rahmetlinin mesela Kemal Sunal'ın filminde var ya.
<laughs> Yani Allah rahmet etsin, onu da anmış olduk.
Aynen öyle.
Ya bak şimdi teminden beri anlatıyoruz zaten da. Ya bu İstanbul neler gördü ya. Adam köprüyü sattı ya. Köprüyü sattı.
Ya, o hikaye midir, değil midir? Bu şeyde nedir? Beşiktaş stadının orada Dolmabahçe'deki saat kulesini de satmışlar.
Ya saati da sattı, çalıyorsun saate bakıyorsun da.
He.
<laughs> Sattığı kurnaz da senden para istiyor. Ben ne parası? Ben burayı satın aldım diye. Nereyi aldın diye saati. <laughs> Saate baktı para ver. Adam köprüyü sattı. Dikilmiş köprünün ayağına. <laughs>
Ha şeyi saat kulesini bir de köprüyü alan adam ben burayı aldım gelen geçenden para alacağım diye oradan bekliyor.
Ya sen de bekle, ben de parayı koyacak yerim yok diye. Ben bu işten usandım diyor kardeşim diye. Satarım burayı diye. Acayip para var bu işte diye. Ha bu ya dikildi. Her geçenden diye. O zamanın parası 1 lira 2 lira neyse. Al diye. Parayı koyacak yer bulamaz.
Ben bezdim diye.
Ben bezdim diye ya.
<laughs>
Ya parayı gördüm mü diye nefret geliyor bana diye. Bezdim usandım diye. Ne kadar işte ne bileyim işte 100 lira. Tamam diye. Kaç param var diye. Ya 50 lira. Uyar diye ver. Ya,
Ver. Yeter ki kurtar beni.
kurtar beni abi işte. Ya, <laughs> ya bura İstanbul neler neler gör 52 senede neler görmüşük burada biz ya.
Yani taşı toprağı altın derler ya.
Tabii canım. Burada parayı kazanamayan hiçbir yerde para kazanamaz.
Hani şey vardı ya, bizim de öyle bir fıkramız vardı ya, İstanbul'un taşı toprağı altın. Uçakla geli havaalanında iner inmez bakıyor ki yerde bir çeyrek altın var. Hemen vuruyor tekmeyi de.
Daha işe başlamadık.
Daha değil, ilk günden değil, işe mi başlanır burada? <laughs>